Alemlerinden ilk bakteriler alemiyle devam ediyoruz. M E B'in hazırlamış olduğu slaytlarla sizlere renkli renkli fotoğraflarla beraber aktaracağım. Şimdi ilk önce tabii ki canlı alemler diyoruz. İlk önce bu alemler kimler? Canlı alemlerin dendiği zaman altı tane alemimiz var. Bakteri, arke, protista, bitki, mantar ve hayvan. Şayet size canlılar diye bir soru başlıyorsa mutlaka bu bilgiyi hatırlayarak yola girmelisin. Ve bir soruya başlarken canlı alemleri ile ilgili mutlaka şunu hatırla. Bu canlımız prokaryot hücrelere mi sahip, ökaryot hücrelere mi sahip? Evet, ilkel olarak kabul edilen bakteri ve arkeler prokaryottur, çekirdeksiz ve diğerleri ökaryottur. Ve çok değerli bilgi, hücrelerin hücre sayısı. Bakteriler hepsi tek hücrelidir. Arkeler hepsi tek hücrelidir. Protistalarda tek hücreli de var. Bazı deniz marulu alglerde çok hücreli olanlar da var. Bitkilerin tamamı çok hücreli. Mantarlar tek hücreli ve çok hücreli. Evet, bira mayası mantarı her zaman sorudur. Hayvanlarda tamamen çok hücrelidir. Ve ilk olarak bakterilerle başlıyoruz. Bakteriler. Bakın en genel özellikleri bir kere tek hücrelidirler. Yararlı ve zararlı türleri vardır. Ama yararlı türlerinin sayısı daha fazladır. D N A'ları halka şeklindedir. Ne demek? Şöyle halka şeklinde fakat yine de çift zincirlidir. Peptidoglikandan yapılmış hücre duvarları vardır. Şimdi ayrıntılarına girelim. Evet, uzun gibi gelmesin, her özellik için ayrı bir fotoğraf konmuş kafanıza yerleş-, yerleşmesi için. Bakteriler. Evet, burada garip bir bakteri şekli var. Zarla çevrili çekirdekleri ve organelleri yoktur. Sadece tek organeli var. Nedir o? En küçük organelimiz ribozom. Bütün hücrelerde bulunmak zorunda. Evet, minik bir bilgi verilmiş. Prokaryotlardaki ribozomların ökaryotlardan biraz daha küçük olduğu. Evet, ökaryotların ribozomları prokaryot bakterilerden biraz daha büyüktür. Bakterilerin hücre zarının dışında ne vardır? Hücre duvarı vardır. Hücre duvarının yapısında protein ve polisakkarit, peptidoglikan ismi çıkıyor karşımıza. Peptidoglikan.
Glikan, peptit, protein, glikoz, polisakkariti işaret ediyor. Bir hücre duvarına sahiptir. Bazı bakteriler adeta duvarla korunmaya yetmez. Duvarlar onları koruyamaz yeterince. Kapsül denen daha kalın bir duvarla kaplıdır. Bu sayede kendisini daha iyi korur ve vücudumuzda patojen bakteriler kapsüllüdür. Ve bakterinin D N A'sı, bakteri D N A'sı yani merkezi D N A'sı ökaryotlara insana göre çok daha küçük bir D N A'dır ve halkasaldır. Unutma, halkasaldır ama burada karma karışık gözüküyor. Yani şu şekilde halkasaldır, unutmayacaksın. Bakterilerde ökaryotlardan biraz farklı bu halkasal merkezi D N A'nın yanında küçük küçük özel görevleri olan D N A parçaları vardır. Plazmit denen D N A parçaları. Bunlar gen aktarımı için bakterilere gerekli. Demek ki birbirinden bağımsız iki D N A'sı var. Bir merkezi D N A'sı, bir de halkasal. Evet. Küçük halkasal yapıda plazmit D N A'lar vardır. Gen aktarımında bunlar çok önemlidir, kullanılır. Plazmitler genelde direnç katan, güç kuvvet katan genleri taşırlar ve karşılıklı, e, genleri taşırlar ve karşı bakteriye de aktarılarak, e, bakterilerde şöyle bir şey var. Birbirleri karşılaştığı zaman aynı tür bakteriler birisinde var olan güçlü bir geni mutlaka komşuya verir. Yani karşılıksız yardım gibi düşünebilirsiniz bunu. Evet, e, bazı bakterilerde aktif hareket vardır. Ne vardır? Kamçı var ve bununla aktif hareket edebilir. Bakterilerdeki bu kamçı sayısı bir tane daha fazla da olabilir gördüğünüz gibi şekillerde. Ve bakterilerde pilus denen yapılar var. Pilus denen şöyle çıkıntılar var. Bu çıkıntılar ne işe yarıyor? Başka bir bakteriyle karşılaştırıldığı zaman arada köprü kurmaya yarıyor. Köprü kurunca ne oluyor? Az önce ifade ettiğimiz bu direnç genleri var ya, işte onları karşıya aktarıyor. Konjugasyon denen olayla bahsedeceğiz. Evet, piluslar hücrelerin birbirine tutunmasını az önce söyledik konjugasyon için. Aynı zamanda haberleşme ve e, tutunma ile beraber gen aktarımı yani konjugasyonda da görev alır. Pilus. Pilus aklınızda kalsa iyi olur.
Evet, burada ismini e, solunumda ve fotosentezde duyacağız. Organelleri yoktur. Hücre zarı şurada gördüğünüz gibi içe doğru kıvrımlar yapmıştır. İşte oksijenli solunum ve fotosentez yapan bakterilerde işte bu kıvrımlarda bulunan enzimler sayesinde oksijenli solunum ve fotosentezin bazı evreleri bu hücre zarı kıvrımlarında geçer. Çok çok eskiden bunlara mezozom diyorduk. Evet, hayvanlara ve insanlara benzer bir özelliği, her hücrenin kendine göre bir glikoji, e, glikozu depolama şekli vardır. Bakterilerinki hayvanlara ve mantarlara benzer glikojen şeklinde depolar. Bakteriler çok değişik şekillerde olabilir. Mikroskopta çomak, küre, virgül ve spiral şeklinde görülürler. Şimdi şekillerine hızlı bir şekilde bakalım. Evet, kolibasili dediğimiz Escherichia coli, kolibasili, evet, çubuk şeklinde, evet, biraz uzun olan bu bakterilere e, kolibasili örnek, işte çubuk bakterileri. Yine difteri bakterisi de çubuk şeklindedir. Bu örnekleri ezberlemek zorunda değiliz. Sadece görsel olarak aklımıza yerleşsin. Çok enteresan şekilde bakın spiral şeklinde bakteriler de var. Evet, yine ilginç, virgülle benzetmişler. Virgül şeklinde, çubuk değil de virgül gibi olmuş. Kolera bakterisi, işte Vibrio cholera bir virgül bakterisidir. Ve yuvarlak olanlar, bakın yuvarlak, kokkus deniyor bunlara. Zatüre bakterisi, akciğerde ölümcül olabilen zatüre bakterisi. Evet, küre şeklinde, ikili, zincir şeklinde, küme şeklinde olabilir. Streptococcus. Evet, kokus, boğazımıza yerleşen, enfeksiyon yapan bakteriler de bu şekilde olabiliyor. Ve geliyoruz bakterilerde biraz daha soru değeri olan bakterilerde üremeye. Bakteriler eşeysiz bir şekilde yirmi dakikada bir bölünürler. Acayip bir hızdır bu. Olağanüstü bir hızla bölünürler. Fakat bu bölünme mitoz değildir. Çünkü mitoz çekirdek bölünmesidir. Bunlarda çekirdek yoktur. Evet, burada ikiye bölünme şeklinde bir eşeysiz üreme görülüyor. Evet, ha bakterilerde işte ikiye bölünme ile çeşitlilik oluşmuyor. Eşeysiz çoğalıyor, çoğalıyorlar. E, e, çeşitliliğe sebep olan nedir? Çeşitliliğe sebep olan da az önce ismi geçti, geçti konjugasyon veya mutasyona, çabuk mutasyona uğruyorlar. Mutasyon da bir çeşitlilik sebebidir.
Evet, çeşitlilik sebebi mutasyon veya konjugasyon. Az önce ifade etmiştik, plazmitler D N A aktarımında kullanılıyor idi. İşte pilusları sayesinde iki bakteri arasında bir köprü kuruluyor. Bu köprü kurulduktan sonra yalnız veriş gen aktarımı tek yönlüdür. Gen aktarımı tek yönlü. Burada tabii ki kendisininkini vermiyor, eşleyerek veriyor. Yani kendisi verdiği zaman ondan mahrum kalmıyor. Kendisininkini eşliyor. Burada verici beyaz gözüküyor. Kendisininki iki katına çıkartıyor genini ve onu aktarmış oluyor. Burada A bakterisi artık A D, A değil. Yeni bir bakteri türü gibi düşünün. E, C bakteri, yeni bir bakteri türü değil de varyetesi, çeşit. Evet, yeni bir bakteri çeşitine, özelliğine e, sahip C bakterisi oluşuyor. B bakterisi aynen kalıyor. Yani geçiş tek yönlüdür. Konjugasyon sayesinde kalıtsal çeşitlilik sağlanmış olur. Konjugasyonu aynı tür bakteriler arasında yapar. Yani farklı türlerle karşılaştığı zaman pilusları elbette ki kendi türünü tanır ve ona göre köprü kurar. Unutmayın, evet, aynı türler arasında konjugasyon olur. Soru olarak karşınıza çıkacaktır. Konjugasyon bir çoğalma mıdır? Çok çok eskiden bir çoğalma gibi e, anlatılıyor idi. Aslında konjugasyonda başlangıçta iki hücre var. Sonuçta yine iki hücre var. Fakat bir tanesi kalıtsal yapısını değiştirmiştir. Dolayısıyla sayı, at, e, sayı artmıyor, kalıtsal çeşitlilik sağlanmış oluyor. Bir üreme değildir. Evet, çok ilginç bir davranış. Bazı bakterilerde endospor denen bir yapı var. Endospor aşırı kuraklık, aşırı sıcak, besinsiz ortam, yani çok zor şartlarda bakteri endospor denen yapılar oluşturuyor ve çok zor şartlar geçtikten sonra tekrar hayata dönüş söz konusu oluyor. Evet, şartlar eski haline, normale döndüğü zaman tekrar su alıyor ve metabolizmasını hızlandırarak normale dönerek hemen çoğalmaya başlıyor. Tabii bu endospor çoğalma gibi zannedilmiş. Oysa bu bir korunma şeklidir. Metabolizmasını çok çok düşürüyor, suyunu azaltıyor. Adeta susuz bir toz parçası haline geliyor. Zor şartları geçirdikten sonra uygun şartlarda hemen çoğalmaya başlıyor. Endospor bir çoğalma şekli değil, korunma şeklidir.
Evet, endospor bir üreme şekli değil, zor şartlardan korunma şeklidir. Soru değeri vardır arkadaşlar. Ve bakterilerde solunum her zaman sorudur bu. Bakteriler oksijenli, oksijensiz ve fermantasyon yapabilir. Oksijenli solunum yapanlar bakın oksijene doğru yönelmiş. Oksijensiz solunumlar aşağıya yönelmiş. Burada her ikisini de yapabiliyorlar. Ayrıca fermantasyon, yani yine oksijensiz ortamda fermantasyon yapanlar var. İleride öğreneceğiz. Etil alkol fermantasyonu ve laktik asit fermantasyonu yapan bakterilerimiz var. Konu başlıklarımız olacak. Ezberlemek durumunda değiliz ama zatüre ismi çok geçti. Ölümcül bir hastalık akciğerlerde meydana geliyor. Aerob bir bakteridir. Akciğerde de oksijen sıkıntısı çekmediği için çok rahatlıkla orada çoğalabilmektedir. Zatüre bakterisi, aerob bakteri. Ve tetanoz bakterisi, kaslarda devamlı kasılmaya sebep olan bir bakteri. Bu da anaerob bir bakteridir. Oksijensiz ortamda çoğalır. Bir de her iki solunumu yapabilenler var. Bazen oksijenli, bazen oksijensiz. Escherichia coli, E. coli diye bahsedilir. Demek ki bunun toleransı oldukça geniş. Zaten bunların hangisi hangisini yapar değil de sorunun kökünde zaten size verilir. Ve bakterilerde beslenme, bu da soru olarak çok karşımıza gelir. Hem ototrof olanları var, kendi besini kendi üretenler, heterotrof olanları var. Ototrof olanlardan fotosentez yapanlar, kemosentez yapan var. Bunlar ileride konu başlıklarımız olacak, isimleri çok geçecek. Önemli bir bilgidir bu. Özellikle ismini duyacağız siyanobakteriler fotosentez yapar ve bunun dışında bazı bakteriler, yine farklı bakteriler de fotosentez yapabilir. Azot döngüsünde ismini göreceğiz. Nitrosomonas, Nitrosomonas cinsine ait türlerde kemosentez yapar. Kemosentez aynı zamanda azot döngüsünün bir parçasıdır. Oksijen oksitlenmedir. Bakın burada amonyağın, evet, amonyağın nitrite dönüşmesi bir kemosentez olayıdır. Bunu bakteriler gerçekleştirir. Evet, heterotrof olanlar da ayrıştırıcı ve parazit diye ayrılıyor. Ayrıştırıcıların sayısı oldukça fazladır.
Evet, bunlar çok değerli bilgiler. Ayrıştırıcı bakteriler. Ayrıştırıcı bakteriler de toprağa düşen organik maddeleri, canlıları parçalayarak azotlu organik maddeleri kullanırken amonyak oluştururlar. Bu da yine azot döngüsünün bir parçasıdır. Konular iç içe geçmiş. Burada bunları kavrarsak ileride azot döngüsünü kavramamız daha kolay olacaktır. Evet, bakteriler insanlar için de ekoloji için de çok faydalı şeyler yapıyorlar. Mesela oksijen üretenler var. Azotu bağlayıp bitkilere sunanlar var. Fotosentezle karbondioksiti kemosentezle bağlayan bakteriler var. Yine bakteriler önemli. Tabii saprofitlerin çoğu bakterilerden oluşuyor. Toprağa düşen organik maddeleri çürüterek dönüşümü, döngüyü, döngüdeki en önemli noktada bakteriler bulunuyor. Evet, bazı ortamlar, özellikle mesela petrol bulaşmış, kimyasal madde bulaşmış ortamları bu maddeyi tüketen bakterilerle temizliyorlar. Buna biyoremediasyon deniyor. Bu tip bunu ezberlememize gerek yok. Evet, yine duymuşsunuzdur. İnsanların kalın bağırsağında yaşayan B ve K vitamini üreten bakteriler var. Bizimle mutualist ilişki içindedirler. Artı artı bizimle beraber dostane yaşarız. Yine bakteriler ileride göreceğiz gen aktarımında çok hızlı çoğaldıkları için, verdiğimiz geni çok hızlı çoğaltıp da ürününü çok hızlı ortaya koydukları için gen aktarımında kullanılıyorlar. Mesela insülin hormonu, büyüme e, hormonu, antibiyotik üretimi, aşı ve serum üretiminde e, aktarılan genleri okuyarak istediğimiz maddeyi üretmeleri, yani gen aktarım teknolojisinde çok kullanılıyorlar. Ve ilginç bir bilgi, botulinum. Bunun toksini aşırı zehirlidir. Botoks uygulamasında kullanılıyor. Motor sinirleri, değil mi? Motor sinirleri durdurarak botoks uygulamasında kullanılabilmektedir. Tabii bu botoksun yanında bazı hastalıklar, mesela şaşılık, migren, aşırı terlemenin tedavisinde de yine motor sinirler yine aktive edilerek tedavi sağlanmaya çalışılıyor. Bu botulinum toksini zehiriyle. Ve önemli bir bilgi, bazı otçulların inekleri görüyorsunuz. Sindirim kanalında yaşayan, selülozu sindiren bakteriler var. Bunlar çok önemli bir vazife yürütmüş oluyor o hayvanlar için. Selülozu normalde hayvan bizzat sindiremiyor. Bu bakteriler sindirerek hayvana sindirilmiş glikoz şeklinde sunuyorlar.
Ve yine insanlık için önemli bir fayda sütün yoğurda veya peynire dönüşümü, alkol oluşumu, sirke oluşumu da yine bakteriler sayesinde sağlanmış oluyor. Evet, bu şekliyle bakterileri bitirmiş olduk arkadaşlar. Hem renklendirilmiş hem şekillerle akılda kalacak şekilde sizlere aktarmış oldum. Her konunun kendine göre önemi var. Fakat bakteriler pek çok sorunun içine girebilir. Şayet beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.